Günaydın. Günaydınlar herkese. Günaydın sayın. İyi misiniz? Hanımefendi. Nasılsınız? İyiyiz. Hamdolsun.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Sayın Zorlu Töre'nin konuşmaları, eski kabin amiri Sayın Yasemin Öztürk'ün konuşmaları, T N T Havalimanı İşletmeciliği Genel Müdürü Sayın
Sivil havacılıkta hizmet vermek kaçınılmaz bir olaydır ve uluslararası düzeyde havacılık teşkilatlarının işbirliği yapması da zaten zaruridir. Güzergahları belirleme, uçakların inişlerini, kalkışlarını düzenleme fevkalade önemlidir. Dolayısıyla bu uluslararası düzeyde olan bir ulaştırma, havacılık, sivil havacılık alanında eğitim verilmesi de kaçınılmazdır. Atatürk de ne demişti? İstikbal göklerdedir. Yani havacılığa çok önem veren Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu zaten Atatürk hepimizin rehberidir. Her alanda Atatürk bir rehberdir. Ve Atatürk devamla şöyle ifade etmişti. Hava sahasına, hava, havaya, gökyüzüne hakim olamayan ülkeler bağımsızlıklarını koruyamayabilirler. Uluslar, milletler kendi geleceklerini tehlikeye atabilirler. Çünkü en büyük savaş göklerde maalesef meydana gelmektedir. E, sivil havacılığı fevkalade önemsiyoruz. Havacılığı önemsiyoruz. Atatürk'ün işaret ettiği istikbal göklerdedir sözünü fevkalade önemsiyoruz. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şu anda Ercan Havalimanı gibi büyük bir limana sahip oldu. Yine İHA'ların konuşlanacağı Geçitkale Havaalanı'na biz sahibiz. Pınarbaşı Havaalanımız vardır. Ama bunlar hepsi de sivil havacılıkla ilgilidir, direkt ilişkilidir. Ama bugün Ercan Havaalanı gibi bir havaalanına sahip olmak da bizlerin, Kıbrıslı Türklerin büyük bir övünç kaynağıdır. Ve inşallah gelecekte de hem turizme hem eğitim sektörüne havacılıkla ulaşım sağlayarak daha büyük ekonomik gelirler de mutlaka Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti elde edecektir.
Onun için ekonomik yönden de baktığımız zaman havacılığın fevkalade çok önemli olduğu ortaya çıkıyor. Hem ülke savunması için hem de ülke ekonomisi için havacılık fevkalade önemlidir. Dolayısıyla ileriyi görerek bu fakülteyi kuran ve her yıl geleneksel olarak Sivil Havacılık Günü olarak bugünü Uluslararası Sivil Havacılık Günü olarak bugünü anmak, bugünlerde bu tür etkinlikler düzenlemek gerekliliktir. Düzenleyen arkadaşları tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.